Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel, plastik cerrahım bildiğiniz üzere. Bugün bana Instagram'dan sorduğunuz soruları YouTube kanalımda cevaplamak için buradayım. Sorularla başlayalım hemen, vakit kaybetmeden, çünkü çok soru var. Benzer soruları atlıyorum bu arada. Kova burcu musunuz? Hayır, İkizler burcuyum. Gömlekleriniz çok eğlenceli. Nereden alıyorsunuz? Vakkaroma'dan alıyorum. Beymen'den alıyorum. Yurt dışından birkaç tane aldığım yer var. Barcelona'dan. Zara'ya bazen uğruyorum ama Zara daha az bunlardan. En sevdiğim marka, gömlek markası Etro. Etro gömleklere bayılıyorum. <clears throat> Sevgiliniz var mı? Bu arada hiç estetik sorusu yok. Tesadüf şeylerle geldik. Kişisel sorulara denk geldik. Sevgilim yok. Infini markası hakkında bilgilendirme yaparsanız süper olur hocam. Dünya tatlısınız demiş. Infini bir İtalyan markası. Vücut dolguları da benim çok severek kullandığım bir ürün. Mezoterapileri de var. Normal dolguları da var ama popo dolgusunda, işte kalf dediğimiz şu bacak baldır dolgularında, el dorsumu gençleştirmede kullandığım güzel bir marka, güzel bir ürün. Öneriyorum ve yapıyorum, uyguluyorum. <clears throat> Meme silikonun ömrü ne kadar? Meme silikonun ömrü yok, ömür boyu kalıcı. Serum ve krem uygulama yolu önemli mi? Aşağıdan yukarı ya da yukarıdan aşağı demiş. Aslında değil. Hep biz şey diyoruz yani yüzde krem sürerken işte aşağıdan yukarı doğru sürün. Çok da önemli değil. Yukarıdan aşağı hani çok aşırı bastırıp çektirmediğiniz sürece fark etmez. Yani masaj oluyor aslında, orada kan akımını arttırıyor. Serum kullanırken de pipetle o hani damlalıkları oluyor ya, yüzünüze damlatıp öyle parmak uçlarınızla masaj yapın. Avucunuzun içerisine döküp de avucunuzla eğer o serumu dağıtıp yüzünüze sürerseniz birçoğu avuç içinde kalır. Böyle de bir trik vereyim size. Kare yüz şeklini ovale çevirmek istiyorum ama bundan çekiniyorum. Ne yapabiliriz? Birkaç tane yöntem var. Masseter botoks bunlardan bir tanesi. Masseter botoksla birlikte burayı inceltip o kareyi ovale çevirmek mümkün. Birkaç tane daha yöntem var ama kişiden kişiye göre değişiyor, bunlara bakmak lazım.
Vitamin ve kolajen içmek faydalı mı? Bunu çok soruyorlar. Evet, bence faydalı. Kolajen zaten öneriyorum ben. Tip 1, tip 3 kolajen cilt sağlığı için. Tip 2 kolajen de eklem için. Ama bunlar birbirleri içerisinde vücutta dönüşebiliyorlar. Mesela tip 3 kolajen bir süre sonra tip 1 kolajene dönüştürülebiliyor. Ve böylece kolajenin ömrü uzamış oluyor. Vitamin, işte antioksidan, resveratrol, koenzim Q10, alfa lipoik asit, N-asetilsistein gibi çok güzel antioksidanlarımız var. Çok güzel vitamin mineraller var. Selenyum, işte ne bileyim D vitamini, E vitamini. Yeri geldiğinde bunları minik minik gün içerisinde almak lazım. Çünkü gerçekten cildin beslenmesi için ve cilt kalitesinin artması için bunlara ihtiyaç var. Çünkü vücut diyor ki cilt en son durak. Cilde gidene kadar benim için daha hayati organlar var. İşte beyin, karaciğer, kalp, damarlar, pankreas vesaire vesaire. Cilt buradaki en son durak olduğu için Beylikdüzü gibi düşünün. Gitmiyor şeye, ne derler, uzak olduğu için. O yüzden gıda takviyesi almak lazım ki cildimize de gitsin onlar. Bol bol ciltte faydalansın ve cildin rengi değişsin, lekeler olmasın, sivilce olmasın ve cildimiz, gözeneklerimiz sıkı olsun ve sarkmasın, kolajeni artsın diye. Umarım anlatabilmişimdir. Doğum günümü sormuşlar. 16 Haziran. Saç beyazlamasının tedavisinden bahsedebilir misiniz? Maalesef böyle bir tedavi yok. Açılmış dolgu ne kadar süre bekleyebilir? Ortalama bir ay. Bir ay sonra imha ediyoruz. Gıdı için hangi işlemleri önerirsiniz? Gıdı için yani liposuction öneririm. Bunu lokal anesteziyle de yapabiliyoruz. Genel anesteziyle de yapabiliyoruz. Yudum kahve içeyim. Gıdı lipolizleri var. İşte aletler var. Aletlerle birlikte bir miktar orayı işte soğuk lipoliz gibi parçalayan işlemler var. Cerrahi istiyorsanız liposuction. Değilse diğerleri. 30'lu yaşlarda cilt kalitesini güçlendirmek için hangi işlemler yapılmalı? Mezoterapi yapıyoruz. Güzel mezoterapiler var. Yazın hangi C vitamini kullanmalıyız? Marka söylemeyeyim ama yazın kullanabileceğiniz C vitamini %10 konsantrasyondan fazla olmasın. Hatta %5 olsun. Daha iyi. <clears throat> Fiyat sormuşlar. Onları zaten özel DM'den sormanız gerekiyor.
Yüzdeki benleri nasıl aldıralım? Cerrahi yöntem bence daha iyi. Çünkü cerrahi alındığında minik ince çizgi kalabiliyor. Ama yaktırırsanız o benin oluşturduğu alanda bir koyu leke kalıyor. Ve tabanda bene ait hücreler oluyorsa, lazerde gitmiyorsa tekrar edebilir 5-10 yıl sonra, ama cerrahide tekrar etme olasılığı çok düşük. Eksozom tedavisi hakkında bilgi verebilir misiniz? Eksozom yeni bir tedavi. Hücreler arasında iletişim sağlayan bir protein molekülü. Biz bunu cilt altına enjekte ettiğimizde bu fibroblast hücreleri ne bir uyarı oluşturuyorlar bunlar. Ve bu fibroblastlar hem miyofibroblastlara dönüşüyorlar. Yani kas işlevi görebilen ve nasıl diyeyim size, sarkmayı azaltan elastin ve kolajen üreten bir sistemi tetikliyor bu. Böylece cilt kalitesini arttıran yeni nesil bir kök hücre tedavi yöntemi diyebilirim. Saçta nasıl çalışıyor? Saçta da tıpkı saç kök hücresi gibi yine aynı şekilde kök hücrelerdeki sistemi uyararak kıl foliküllerinin daha güçlü olmasını ve dökülmeye karşı daha sağlam durmasını sağlıyor. Bu soruyu anlamadım. Ha, mezoterapi yaptırmak kırışmamak için yeterli mi? Karışmamak yazmış da Sayın F. Nur Mergen. Değil mi? Karışmamak ne? Kırışmamak için yeterli mi? Yani yeterli değil tabii. Yani sonuçta yer çekimli ortamda yaşıyoruz. Başka şeyler de yapmak gerekiyor. <laughs> En iyi kolajen markasını sormuşsunuz. Bunları yanıtlamıyoruz. Burada işbirliksiz bir video bu. <clears throat> Çünkü mesela işbirliği olmasa bile ben bir marka verirsem burada işbirliği demek zorunda kalıyorum ve siz şey anlıyorsunuz. Gerçekten hani işbirliği yapmış ve doktor firmadan bir para almış gibi algılanıyor. Halbuki ben onu tamamen sizin iyiliğiniz için, size faydam olsun diye o markayı bir anda söylüyorum. Ama onu söylersem işbirliği olmasa bile işbirliği demek zorunda kalıyorum. Ve insanlar şey diyorlar, hocam hani işbirliği ise o zaman bu videoyu izlemiyoruz diyorlar. Halbuki öyle değil yani. İşbirliği değil ama o yüzden artık marka ismi çok geçirmiyoruz. Geçirdiğimde işbirliği demek zorunda kalıyorum. <clears throat> Bir fotoğraf yollamış. Onu sonra ben geri döneyim. Ne yapılabilir diye.
Foreya Bar hakkında düşünceleri sormuş. Bunu da yanıtlamayacağım. <laughs> Biraz da kendine zaman ayır demiş bir takipçim. Ayırıyorum zaten. Yani. Evdeki yüz sıkılaştırma cihazları işe yarıyor mu? Öneriyor musunuz? Ben öneriyorum. Öyle de bir videom var. Ona da bakabilirsiniz. Güney Kore'den gelen güzellik sırları diye bir video var. Evde kullanılabilen şeyler. Sıkılaştırıcı aletler. En son ne zaman ağladığınızı söylemek ister misiniz? Şeyde ağlamıştım galiba. Masumiyet Müzesi'ne gitmiştim. Orhan Pamuk'un bir romanı var. Bu arada ben soruları ilk defa okuyorum sizinle <laughs> beraber. O romanın içerisinde bir müze var. Cihangir'de müze. Önce romanı okuyorsunuz. Romanın içerisinden müzeye giriş bileti çıkıyor. O biletle beraber müzeye gidiyorsunuz. Romanınız yoksa yine gidebilirsiniz. Oradan bilet alabilirsiniz. Hani o onun promosyonu gibi düşünün, hediyesi gibi düşünün. Şey yapıyorsunuz. O müzeyi gezdikten sonra güzel bir ağlamıştım çıkıp kaldırımda. Çok etkilenmiştim ve çok güzel bir roman. Okumadıysanız Masumiyet Müzesi'ni okuyun. Orhan Pamuk. Gözaltı ışık dolgusu uygularken acı hissedilir mi? Nasıl bir teknik kullanıyorsunuz? Kanül kullanıyorum. Acı ağrı yok. Var burada video. Videoda bakabilirsiniz. Ya da bana sorun, video atayım size. Gerçekten çok kolay bir uygulama. Popodaki portakal görünümündeki önerileriniz nelerdir? Selülit mezoterapisi yapıyoruz. İçinde DMAE olan, organik silika olan mezoterapiler çok işe yarıyor. Yaşım 28, göz altında minik çizgiler var. Ne yapmalıyım? Nükleofil ice yapabiliriz. Merhaba, botoks yaptıranların kasları ölüyormuş. Doğruluk payı nedir acaba? Kaslar ölmüyor arkadaşlar. Kasların sinirle olan iletişimi azalıyor. Yani sinir kas kavşağı çalışmıyor ama onlar yaşıyorlar, ölmüyorlar yani. Hani sonuçta metabolizmaları devam ediyor. Sadece o sinirin uyarısı gitmiyor ve bir miktar küçülüyorlar. Tıpkı kolumuzu çalıştırdığımızda kaslar büyür, bisepsimiz olur. Çalıştırmadığımızda da küçülür ya, onun gibi düşünün, ölmüyorlar. Saç bakımı hakkında detaylı bir video bekliyoruz. Bunu çekeceğim. Söz o, ama burada anlatmayayım, çok uzun. Cevaplar bugün açıklanır mı hocam demiş Sayın Bertan Altıntaş. Açıklanır Bertan. <laughs> Açıklarız. <laughs> Şey yapalım. Hatta dur bir saniye şöyle yapalım. Yanıt paylaş yapalım.
Evet. Sevgili Bertan Altıntaş'ın sorusu, cevaplar bugün açıklanır mı hocam? Şu an tam çekimin ortasındayız. Şöyle göstereyim size de. Evet, şu an açıklıyoruz cevapları. <laughs> Takipte kalın. Hemen bunu da atalım. Bakın sosyal medyayı. Bertan Altıntaş'ı da şey yapayım. Etiketleyeyim hadi. Bertan Altıntaş'ı stalklayın gençler. Böylece şey yaptık. <clears throat> Kendini hangi estetik dokunuşları yaptırıyorsun? Ben gözaltı ışık dolgusu yapıyorum. Çene ucumda dolgu var, alt dudağımda dolgu var. Botoks yapıyorum. Bir de arada mezoterapi yapıyorum. Ha bir de nükleofil ice yapıyorum. Bayağı bir şey yapıyorum. <laughs> Ne yapayım? Yani elin altında olunca böyle oluyor. Evet. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler. Güzel şeyler yazmışsınız. Onları okumuyorum. Kariyerin için aşkından vazgeçer misin? Geçmem tabii ki de. Yani aşk daha önemli arkadaşlar. Kariyer, öyle hırslı bir insan değilim ben. Benim için arkadaşlarım, ailem ve sevdiklerim önemli. Kariyer değil. Siz de vazgeçmeyin. Kariyer ne ya? Ay, yani onun... Güzel soru bu arada, <laughs> sevdim. Gözaltı torbaları için mezoterapi uygun mudur? Ne önerirsiniz? Nükleofil Ice öneriyorum. Çok severek yapıyorum. Mineral filtreli güneş kremi kullanıyorum. Kimyasal olanlardan bir farkı var mı? <clears throat> Mineral filtreler içinde titanyum dioksit ya da çinko oksit içeren, ışığı yansıtarak güneşten koruyan filtrelerdir. Biraz daha kireç gibilerdir. Hiçbir farkı yok. Çocuklarda, bebeklerde de kullanılabilen, gebelikte de kullanılabilen filtrelerdir. Ben çok sevmiyorum. Bir de onları çıkartmak çok zor oluyor. Makyaj çıkartmak gibi çift bazlı temizlik yapmak lazım. Ben kimyasal olanları kullanıyorum. Bu arada her ikisi de kimyasal. İsimlendirme yanlış. Yani mineral filtrelerin içerisinde de <laughs> kimyasal şeyler var. Kimyasalla kastettiğimiz aslında şey olan diğer ürünler. Yani kimyasal olanı kullanıyorum ben. Çok teşekkürler. Güneş kremi önerileri. Onları sonra yazarız. Bayağı güneş kremi ile ilgili soru sormuş. Dün dizimden PRP oldum. İkinci küre ihtiyaç olacak. Sizce yeterli mi? Ben diz PRP'sini ortopedi yapıyor. Fizik tedavi yapıyor. Yaptırın. Faydası olur. Güzel bir şey gerçekten.
Evet. Egzamalı cilt bakımı nasıl olmalı? Bununla ilgili bir dermatolog arkadaşımı kanala davet ettim. Egzama konuşacağız. Çünkü çok fazla egzama ile ilgili problem var. O bir dermatologla konuşmak daha uygun olur. Gebelikte saç dökülmesi için ne yapılabilir diye. Gebelikle ilgili de bir videomuz vardı. Orada bir miktar bahsetmiştik. Gebelikteki saç dökülmesi fizyolojik bir saç dökülmesidir. Dökülen saçlar geri çıkacaktır. Endişelenmeyin. Dökülsün. Cildiniz ışıl ışıl, sırrını öğrenebilir miyim? Çünkü cildime bir şeyler yapıyorum. Ondan sonra güzel ürünler kullanıyorum. Aynı zamanda güneş koruyucumu ihmal etmiyorum yaz kış. Dudak dolgusundaki topaklanma ne kadar süre sonra geçer? Yani bir yıl kalabilir yani. Hemen geçmiyor. Eğer yakın dönemdeyse minik masaj yapabilirsiniz. Bir de doktorunuza sorun. Hani ne ürün kullanıldı, o da etkili. Bakalım. Bora hocam, estetiğe başlama yaşı kaç olmalı? Yani 22 falan, 22-23'te başlamak lazım. Yani 25'i çok geçmemek lazım bence. Tabii kişiden kişiye göre değişir. Botoksun ömrü ne iyi, botoks yaptırdım nasıl anlarım? Bu soruyu anlamadım. Paris ışıltısı yaptırırken öncesinde cilt bakımı yaptırmalı mıyız? Önce cilt bakımı yaptırıp sonra Paris ışıltısı yaptırabilirsiniz. Ya da önce Paris ışıltısı yaptırıp bir hafta sonra cilt bakımı yaptırabilirsiniz. Fark etmez sırası. Ya da aynı gün önce cilt bakımı üstüne Paris ışıltısı da yapılabilir. Yine öneriler sormuşlar. Burun dolgusunu mu tercih edersiniz yoksa burun estetiğini mi? Yani ben hani plastik cerrah olduğum için her zaman cerrahi bende önceliklidir. Tabii ki de estetik, burun estetiğini öncelikle tercih ederim. Ama dolgu da yapıyorum. Doktor olup tüm imkanları sahip olmak nasıl bir duygu? Yani sahip olmadan kastım sihirli iğnelere sahip olmak. Çok güzel bir şey. Elinin altında her şeyin olması. Sıkıldıkça yapıyoruz kendimize bir şeyler. Ama bu arada hani beğenmediğimiz şeyleri size yapmıyoruz. Ben kendi beğendiğimde ve benden geçen şeyleri size yapıyorum. O yüzden deneme tahtası olarak kullanıyorum kendimi. Merhaba Bora Bey, terleme botoksu herhangi bir kötü koku yaratır mı? Yaratmaz. Zaten koku oluşmasın, terleme olmasın diye yapıyoruz.
Kulak kenarından yapılan yüz gerdirme ameliyatını tavsiye eder misiniz? Tabii uygun hastada tavsiye ederim. Hayat enerjinizi nasıl koruyorsunuz? Gömlekleriniz yakıyor hocam demişler. Teşekkürler. Hayat enerjimi nasıl koruyorum? Yani bunun için bir video çekeyim. Bu çok uzun bir şey anlatılması gereken. Çok şey var çünkü. Ben de tıp okuyorum, merak ediyorum. Bugünlere gelmenizdeki motivasyonunuz ne oldu? Eşimi sevmek. Doğru yer tercih etmek lazım. Yani ben estetik cerrah olmayı çok istiyordum. Ve iyi ki de estetik cerrah olmuşum. Hani sevdiğim işi yaptığım için böyle oldu. Ve sizinlere de teşekkür ediyorum beni destekledikleriniz için. Kanalı takip etmiyorsanız takip ederseniz de sevinirim. Çok soru gelmiş. Acaba part 2 mi yapsak bilmiyorum. Birçok soru aslında birbirinin aynı olduğu için ben onu geçiyorum. Evet. Dudak dolgusu zamanla dudağın şeklini bozup sarkma yapar mı? Yapmaz. O konuda içiniz rahat olsun. Bana birçok şey yapmışlar bu arada. Firmanın ürün incelemesini istemişler. Özellikle bir tane marka, yani herhalde 300 kişi falan o markayı istiyor şu anda. Bir Türk firması ve çok popüler oldu. Şu an herkes onu kullanıyor ve şey yapıyor. Onun bir incelemesini yapacağım ben. Yani yoğun istek üzerine. Onun dışında da yine ürün incelemeleri de devam edecek. Sıraya alacağız onları. Böyle. Bugünlük bu şekildeydi. Herkes kendine iyi baksın. Yine sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Yalnız Instagram'da şöyle bir format değiştirdik. Çünkü ben artık günde 3 saat soru cevapladığım için boynum ağrıyordu, baş parmağım ağrıyordu, başım ağrıyordu ve zamanım kalmıyordu. Yani arkadaşlarımla vakit geçirirken bile arada böyle bir soru cevaplıyordum. Şeye bakıyoruz artık. Beni Instagram'dan takip ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Ediyorsanız cevaplıyorum, etmiyorsanız maalesef cevaplayamıyorum. Çünkü yetişemiyorum. Yetişemediğim için de böyle bir elemeye gittik ki en azından beni takip edenlerin hani başka bir şey sorduğunda onlara ikinci sorularına daha hızlı geri dönüş yapabilirim. Çünkü tek bir soruda olmuyor. Hocam bu, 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 sen cevap veriyorsun. Sonra bir şey daha soruluyor ister istemez. Hani peki o zaman şöyle yapsam olur mu falan gibilerinden. O yüzden beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.